Yıkık kent sevdası işte bitiyor. Oysa sen dokunurken bu şehre, şehir inlerdi. Adımlarından anlardım gelişini. Birçok insan yürüyor şimdi adımlarını yürüdüğün caddelerde. Ama hiçbiri senin yüzündeki tebessümü vermiyor bu kez benim yüzüme. Şimdi gidişini herkes gözyaşlarımdan anlıyor. Sen olmayınca hiç kimse olamıyor hiçbir şeyim. Eyleme dayalı gözyaşlarım akmaktalar bir bir. Dünyanın umurunda mısın? Oysa ben seni dünyanın şah damarı sanırdım. Yıkılan kent sevdası işte burada biter. Yaşlı gözler elbet bir gün diner. Bir sevda kendini düne armağan eder. Sayısız sevmelerim şimdi neye yarar? Ya da geç kalmış pişmanlıklarım. Yaram az artık bana. Şimdi seni sonbahara sığdırıp tüm mevsimlerimi yaza gebe bırakıyorum. Sesi değince yüreğime başkalaşan kadın. Hangi bahar hazır olursun aşkıma? Bekleyim, sırtımda bıçak gibi keskin duran soğuğumla. Yaşanmışlıklarını sen biriktir, öyle gel. Ben yaşayamadıklarımla özlerim seni yine. Kin vurmaz yüzüme bilirsin. Bencillik nedir bilmem ben. Mart soğuğu değerken tenime, sen yaşa benim sahip olamadıklarımı. Yarınlar uzak değil, biliyorum. Ellerin arayacak beni zamansız. Biliyorum. Sesi değince yüreğime, sevda yeminini özleten kadın. Gideceksin biliyorum. Gecikmedin gitmek için. Geldiğin kadar geç kalmadın yani. Bu kadavra aşkımın yüzüne bile bakmadan şehrimi enkaza teslim edip gittin. Güzel bakışlı, masal yüzlü dev kahraman. Ne çok büyüttüm gözümde seni ve ne kadar çok büyüdüm gidişinle. Mevsimsiz bir yalnızlıkla sevdim seni. Sevdiğimden habersiz dolaşırken sen bu caddeleri, kızıl nehirlerde boğulmamak için düşlerimi can simidi yaptım kendime.
Sen benim tek düze edilmiş masalımdın. Ben bir tek senin gözlerine kanardım. Sen duymasan da ben söylerim. Kulaklarında çınlasın. Yaşıyorum, hep sana kalıyorum. Ve ben hep seni özlüyorum. Duymadığın tek kelimeyi ödenmesi gecikmiş bir senet gibi, haczedilmiş kıymetli düş gibi adrese teslim ediyorum. Borcumun bedeli ise bu sözler, işte ödüyorum. Seni seviyorum.